Nasıl Minecraft'ta bulaşık makinesi yapabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Ben örnek olarak yaptım gördüğünüz gibi. Bu ne diyeceksiniz, hiç benzemiyor diyeceksiniz ama bakın şimdiki. Buradan ben buradan almıştım da. Mesela kask kirlenmiş. Ay, çamur gibi duruyor zaten. Bunu açıyoruz. Tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi yepyeni tertemiz oluyor arkadaşlar. Hani öyle gözüküyor diyeyim ben. İşte böyle. Şimdi yapımını göstereyim. Ya bunun adı neydi? İşte bundan lazım. Su kovası lazım. Şalter lazım. Bu sarı şeyden lazım da siz istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Bir de sandık lazım. Sandığı tekrar alayım ben. Bu şekilde, evet. Şimdi yapıma başlayalım. Ben şimdilik oraya çimen koydum aslında. Şu şekilde koysanız daha iyi olur. Şöyle iki bloğu üst üste koyuyoruz. İstediğiniz bloğu koyabilirsiniz tabii ki de. Daha sonra şey koyuyoruz. Adını unutuyorum hep. Daha sonra içine su dolduruyoruz arkadaşlar. Ha dur, pardon, bir de şey unuttum. Şu demir kapıyı, demir tuzak kapısından lazım. Şu şimdi ben başka bir renge boyayacağım arkadaşlar. Şöyle ne renge boyayayım? Yeşile boyayayım. Evet, tıklıyorum ve gördüğünüz gibi zaten bunu ben göstermiştim. Gördüğünüz gibi su yeşil oluyor. Daha sonra tam şuraya koydum mu? Evet. Bu görünüşü alması lazım. Daha sonra şuraya şalteri koyuyoruz. Sandığı koyuyoruz. Deri kıyafetlerimizi koyuyoruz. Bitiyor olay. Hemen şöyle şunları yerleştireyim. Bir dakika. Ha. Evet, şimdi o olay bitti. Şimdi hemen geliyoruz mesela. Ay, üstümü giyineyim. Ay, kıyafetim ıslanmış ya. Ne güzeldi. Yepyeşildi, yıkayayım şunları diyorsunuz. Şalteri açıyorsunuz. Yeşil kıyafetlerinize kavuşuyorsunuz. Böyle. Her neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.